Selam arkadaşlar. 30 Kasım A101 aktüel kataloğu beklenen ürünleri tek tek ve net resimlerle inceliyoruz. İlk ürünümüz Verda'dan muhteşem görünümüyle sıra dışı tarzıyla porselen demlik emaye çaydanlık, üst demliği 0.7 litre, alt suluğu ise 2.2 litre, farklı renk seçenekleriyle 75 lira fiyatı var. Paşabahçe'den de 5 litrelik homemade kavanoz, adet fiyatı 17,50. Mutfaklarda yenilik zamanı. İki farklı renk seçeneğiyle grisiyle siyahıyla katlanır portatif mutfak sandalyeleri, adet fiyatı 49,95. Cem güvencesiyle Nero Elite granit karnıyarık tenceresi 26 santimlik bir ürün, iki farklı renk seçeneği var. Dayanıklı Pyrex cam kapağı var. Fiyatı ise 59,95. Pratik ürünler arasında son trend mutfaklardaki yenilik. Üçlü erzak çeşmesi, her biri 1000 cc'lik ürün. İçerisine bakliyatınızı koyuyorsunuz. Çeşmeyi çevirip istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Fiyatı ise 49,95. Kırmızı rengiyle gül şekliyle silikon kek kalıpları, adet fiyatı 24,95. Papilla'dan iki farklı model seçeneğiyle kek ve turta kalıbı. Turta kalıbı 30 santim, kek kalıbı ise 24 santim ölçülerinde yanmaz yapışmaz bir ürün. Fiyatı ise 24,95. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Hascevher'den tam 10,5 litrelik çelik tencere, cam kapağı var, 304 kalite bir ürün, fiyatı ise 69,95. Essenso'dan 1100 wattlık fırın, içerisinde bir adet yuvarlak tepsi var, camlı gövde tasarımı var. Fiyatı ise 149 lira. Sinbo'dan 4 farklı bıçağıyla mutfaklardaki yardımcılarımız arasında fonksiyonel rende seti, paslanmaz çelik bıçakları var, parmak koruyucu yiyecek tutucu var. Çıkarılabilir ve kolay temizlenebilir parçaları var. Fiyatı ise 34,95. Hem standlı hem altılı baharatlık, özel ince tasarıma sahip farklı renk seçenekleriyle 12,95 fiyatı var. Sofraların vazgeçilmezi Paşabahçe'den ikili mantar kapaklı yağlık sirkelik, her biri 260 cc, set fiyatı 9,95. Mavisiyle pembesiyle manuel doğrayıcı, çelik bıçaklı bir ürün, bastırarak doğrama özelliği var, fiyatı ise 24,95. Arzum Olympia serisinden enerji Multicyclone toz torbası süpürge, 3 yıl garantili bir ürün, 800 watt gücünde, fiyatı ise 399 lira. 4 farklı model seçeneğiyle kalplisi, yuvarlağı, dikdörtgeni, porselen, çerezlik ve kahvaltılıklar, adet fiyatı 4,95. 80 cm 150 cm ölçülerinde kaymaz tabanlı, fincan desenli yıkanabilir mutfak halısı, fiyatı ise 39,95.
İki farklı renk, 4 farklı desen seçeneğiyle metal ekmeklikler. Adet fiyatı 32,50. Bu arada arkadaşlar her birinizden tek tek ricam var. Lütfen videoya beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Hızlıca devam ediyoruz. Siyahın asaletiyle Keramika'dan 13 santimlik sosluklar ve kaseler, bulaşık makinesinde yıkanabilir bir ürün, adet fiyatı 4,95. Waffle makinesi bekleyenler vardı. Kiwi'den 2 yıl garantili 750 wattlık waffle makinesi, kayma önleyici ayakları var, emniyet kilitli kapağı var. Aşırı ısınmaya karşı koruma özelliği var, fiyatı ise 79,95. Kırmızısıyla grisiyle baharatlıklar, bir stand ve 3 baharatlıktan oluşuyor. Baharatlıklar kulplu, gayet modern bir tarzı var. Adet fiyatı 12,95. 3 farklı renk seçeneğiyle mutfaklardaki yardımcımız silikon eldiven, fiyatı ise 8,50. Altus'tan 2 yıl garantili 550 wattlık blender set, 900 ml'lik ölçme kabı var, paslanmaz çelik bıçakları var. Tek tuşla kullanım imkanı var, fiyatı ise 159 lira. 180 cm 45 cm ölçülerinde kirli sepetli çok amaçlı dolap, kirli sepeti düşer kapak özelliğinde, fiyatı ise 229,95. Sinbo'dan geniş LCD dijital ekranlı tansiyon aleti, 2 adet pille çalışıyor, 2 yıl garantisi var, 60 tarih ve ölçüm hafızası var. Fiyatı ise 99,95. Metaltex'ten de kızartmaların korkulu rüyası yağ sıçratmaz, fiyatı ise 8,50. Sırada mutfaklar için çok güzel bir dolap. 100 cm 44 cm ölçülerinde kapaklı çekmeceli çok amaçlı dolap. Bir adet düşer kapak, bir adet çekmece ve alttaki iki raftan oluşuyor. Fiyatı ise 119,95. Papilla'dan tak çıkar saplı tava çeşitleri, 24 santimlik romantik tava, 26 santimlik waffle tavası, adet fiyatı 29,95. 4 farklı model seçeneğiyle organizer çeşitleri, yıldız desenli bir ürün, farklı renk seçenekleri var, adet fiyatı 7,95. Farklı renk tepsi seçenekleriyle çekmeceli kesme tahtaları, kesme tahtasının altına girip çıkabilen tepsi var, fiyatı ise 32,50. 7 farklı model seçeneğiyle silikon mutfak gereçleri, her biri cıvıl cıvıl renklerde, adet fiyatı 4,95. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz. Gelmesini istediğimiz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Pembesiyle, mavisiyle, bordosuyla, yeşiliyle 7 litrelik yuvarlak kaseler, adet fiyatı 7,95. Brillant'tan 150 cm 200 cm ölçülerinde çift mekanizmalı stor perde, güneşlik ve örme tül iki fonksiyon bir arada, fiyatı ise 79,95. 60 cm 100 cm ve 50 cm 60 cm ölçülerinde Velsoft gofreli ikili klozet takımı, kaymaz tabanlı bir ürün, yıkanabiliyor, set fiyatı 29,95. Farklı renk ve desen seçenekleriyle 170 cm 220 cm ölçülerinde çekyat örtüsü, fiyatı ise 29,95.
Yine farklı renk ve desen seçenekleriyle yıkanabilir 80 cm 300 cm ölçülerinde kaymaz tabanlı saçaklı yolluklar, fiyatı ise 59,95. Sinbo'dan 2500 wattlık duvara monte edilebilir 2 yıl garantili infrared ısıtıcı, ayarlanabilir termostatı var, fiyatı ise 89,95. Sırt bölgesinden plastik destekli small bedenden large bedene kadar destekli bel korseleri 16,95 fiyatı var. Soğuğa dayanıklı malzemeden su geçirmez 41-45 numara aralığında yağmur çizmeleri, fiyatı ise 49,95. Çocuklar için de bej rengi ve siyah renk olarak 31-35 numara aralığında çocuk botları, fiyatı ise 39,95. 36-45 numara aralığında bay bayan terlik çeşitleri, termo tabanlı bir ürün, yıkanabiliyor, ayrıyetten dikişli, fiyatı ise 14,95. Farklı desen ve renk seçenekleriyle 150 cm 200 cm ölçülerinde tek kişilik battaniyeler 29,95 fiyatı var. 3 farklı renk seçeneğiyle fermuarlı iç cebi olan kart bölmeli bayanlar için el çantaları 15,95 fiyatı var. Çocuklar için oyuncak takla atan araçlar yarış seti, kutu içerisinde 2 adet de araç var, fiyatı ise 39,95. Piranha'dan nabız kontrol sensörü olan akıllı saat, 2 yıl garantili bir ürün, titreşim özelliği var, kalp ritim ölçme özelliği var. 3 farklı renk seçeneği var, fiyatı ise 79,95. Farklı desen seçenekleriyle 150 cm 220 cm ölçülerinde dantel örme masa örtüleri, adet fiyatı 19,95. Yine çocuklar için pille çalışan oyuncak uzaktan kumandalı ışıklı araba, kırmızı, mavi ve sarı renkleri var. Adet fiyatı 19,95. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni atmayı unutmayın. Görüşürüz.